Benim hayatıma, benim aileme, benim doğmamış çocuğuma... O senin ailen değil. Senin bir tek ailen var o da biziz. O kadının ve çocuğunun bizim ailemizde yeri yok. Buna sen karar veremezsin Sultan Hanım. Veririm. İdris Koçovalı'nın katilini kapımdan kovarım. Dua etsin canını almadım. Son sözümdür Yamaç. İdris Koçovalı'nın katili benim. Sus! Öyle gerekti, öyle yaptım. Bitti. O kız benim hayatımı kurtarmak için. Kendi ailesini yok etti. Yaptıklarının bedelini misliyle ödedi. Beni Parisler'den buraya sen çağırdın. Bu ailenin başına geç dedim. Ben de yeterince bedel ödedim. Ama çocuğumu, Efsun'u sana kurban etmem Sultan Hanım. Sen de bunu böyle bil son sözümdür.